Ay bakın Eylül ablam ne almış bana. Üstünde de Barbie var.
Bir kere giy de üzerine görelim bari kızım.
Aa olmaz. Çiğdem onu belirli gün ve haftalarda giyecek. Bayramlık olarak. Değil mi Çiğdemciğim? <laughs>
Dalga geçmeyin Çiğdem'le. Zaten Fırat amcasının yanına kaçmak için bahane arıyor.
Ay hiç de bir kere.
Zaten sen sıranı savdın güzelim. Biz karar verdik. Önce Merve ablan gidecek. Sonra ben, sonra da Melek.
Aa hatunlara bak. Sıraya bile koymuşlar. Bundan önce biz adam yakışıklı dedik diye söylemediğinizi bırakmadınız. Şimdi ne oldu ha?
Ee, şey oldu. Hepimiz yakından görme fırsatı bulduk ve...
Ve çok yakışıklı bir adam olduğuna karar verdik.
Çok yakışıklı, ayrıca karizmatik.
Zengin ve ince ruhlu.
Zeki, çevik ve ahlaklı. Bunu da deyin tam olsun yani.
Ay doğru ama. Yalan mı? Koskocaman beş katlı bir ev var.
Yedi odalı.
Düşünüyorum da Eylül ablamla Fırat amca bir evlenseler keşke.
Bana bak. Bir şey bilip de söylemiyorsan. <laughs>